Merhaba sevgili arkadaşlar. İngilizce derslerimize üçüncü dersimizde devam ediyoruz. Bu dersimizde sizlerle Teen Life konusunu işleyeceğiz. Sistemimize giriş yapıyoruz. İngilizceyi seçiyoruz. Evet, Teen Life. Arkadaşlar sizler bu dersimizde sizlerle Describing the frequency of adjective, active, actions, özür dilerim. Yani eylemlerin yapılış sıklıklarını, yani bir eylemin ne sıklıkta yapıldığını belirtmek için kullandığımız zarflar arkadaşlar. Yani bu dersimizde bunları işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi isterseniz sırayla bu adverbs of frequency ile bakalım arkadaşlar. İlk arkadaşlar bakın always, her zaman, hep. Devamlı yaptığımız, daima yaptığımız işleri anlatırken kullandığımız sıklık zarfı. Arkadaşlar hardly ever olumsuz bir anlam katıyor bakın arkadaşlar. Nadiren, çok az anlamında. Genellikle içinde bulunduğu cümleyi olumsuz anlam katar arkadaşlar. Örnek cümlelere bakacağız birazdan. Never, hiç, asla. I never smoke. Asla sigara içmem. Ya da I hardly ever smoke. Aynı anlama geliyor bakın arkadaşlar. Sometimes, bazen. Evet. Usually, genellikle. Arkadaşlar bunların Türkçelerini mutlaka bilmemiz lazım. Sınavlarda bize e, cümle içerisinde anlam sorusu olarak karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Rarely ve seldom sevgili arkadaşlar. Nadiren, ikisi de hemen hemen aynı anlamda. Yani hardly ever gibi arkadaşlar. Generally, genellikle. Often ya da frequently, sık sık demek arkadaşlar. Bu da bir işi ne kadar sık sık yaptığımızda, örneğin I often drink tea. Sık sık çay içerim gibi. Occasionally, ara sıra, yine nadiren gibi düşünün arkadaşlar. Bir de arkadaşlar buraya kadar anlattığım sıklık zarfları genellikle olumlu cümlenin yardımcı fiilden ya da özneden sonra kullanılır arkadaşlar. Mesela I never smoke örneğinde olduğu gibi. Şimdi anlatacağım şu dört sıklık zarfı once, twice, three times ve many times arkadaşlar, bunlar genellikle cümlenin sonunda kullanılır. Once bir kez demek. Twice iki kez demek. Tabi bunlar arkadaşlar tek başına kullanılmaz. Mesela once a year, yılda bir kez. Twice a week, haftada iki kez. Mesela I have a bath twice a week. Haftada iki kez banyo yaparım. Three times, üç kez. Bakın arkadaşlar bunu çoğaltabiliriz. Mesela beş kez diyeceğiz. Five times gibi. Many times de arkadaşlar birçok kez, çok defalar demek. Bakalım arkadaşlar şimdi örnek cümlelerimiz var sevgili arkadaşlar. Evet, birinci örnek cümlemiz bakın. It never rains here in summer. Burada yazın hiç yağmur yağmaz. Bakın arkadaşlar az önce de söylemiştim.
Özneden sonra geliyor bu sıklık zarflarımız. Yani anlattığım şu üstteki şöyle sıklık zarfları. Andy, ikinci cümlemiz. Andy rarely visits his grandparents. Andy büyük anne ve büyük babasını nadiren ziyaret eder. Evet arkadaşlar, üçüncü cümlemiz Sheila lives next door. Sheila hemen yan dairemizde oturuyor. So we, we often see her. Bu yüzden onu sık sık görürüz. Evet arkadaşlar, sıklık zarflarının nerede kullanıldığını az önce bahsetmiştim. İsterseniz bakalım arkadaşlar beraber. Eğer cümlede to be fiili var ise, yani am, is, are, was, were var ise arkadaşlar, sıklık zarfımız hemen bu fiilden sonra, eğer cümlede hareket bildiren bir fiil varsa fiilden de önce kullanılıyor. Ne demek istediğimize bakalım arkadaşlar. She is not so punctual for her appointments. Randevularına o kadar da dakik değildir. She is usually late. Genellikle geç kalır. Bakın arkadaşlar, am, is, are'dan hemen sonra kullanıldı sıklık zarfımız arkadaşlar. Diğerine bakalım. I always get up very early. Bakın fiillerden ise hemen önce arkadaşlar. Am, is, are ya da was, were'den sonra, fiillerdense hemen önce. I always get up very early. Çok erken kalkarım daima. I'm an early bird. Erkenciyim. Early bird. Evet, erkenciyim. Evet arkadaşlar, yine önemli bir açıklamamız var bakın burada. Az önce bahsetmiştim. Hardly ever ve never kelimeleri olumsuz olduğu için bu kelimelerin olduğu cümlede not kullanılmaz arkadaşlar. Ama bu iki kelime cümlemizi olumsuz bir anlam katar. Örneğimize bakalım. Az önce de vermiştim. I never drink milk. Asla süt ya da hiç süt içmem. Yani bu şu demek, I don't drink milk gibi. Ya da Philip hardly ever goes to the cinema. Philip nadiren sinemaya gider. Yani çok az, çok çok az. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar yeni bir alt başlığımız Expressing likes and dislikes. Yani İngilizce'de sevdiğimiz veya sevmediğimiz durumları, sevmediğimiz ya da sevdiğimiz şeyleri sevdiklerimizi anlatırken kullanacağımız kalıpları işleyeceğiz arkadaşlar. Hemen açıklamamıza bak, açıklamamıza bakalım. Sevdiğimiz şeyler arkadaşlar like, sevmediklerimizi ise dislike fiilleriyle ifade ederiz arkadaşlar. Like fiili aşağıda bakın verilmiş arkadaşlar. Cümleye istediğimiz dislike ve hate fiilleri de var arkadaşlar. Eğer bir şeyi sevmiyorsak biz onu dislike ya da hate, nefret etmek fiilleriyle de kullanırız arkadaşlar. Bakın olumlu cümleye bakalım arkadaşlar. Nasıl kullanıldığına bakıyoruz arkadaşlar. Öznemiz I, you, we, they'den sonra like. Eğer bir isimden bahsedeceksek isim yazıyoruz. Eğer fiil kullanacaksak arkadaşlar fiiller verir ing, ing takısı getiriyoruz arkadaşlar.
Eğer öznemiz üçüncü tekil şahıs yani he, she, it ise like kelimesini yani fiilimize s takısını unutmuyoruz arkadaşlar. Geniş zaman kuralıydı. Yine isim ya da fiil varsa fiile de ing ekini ekliyoruz arkadaşlar. Hemen örnek cümlelerimize bakalım. I like bananas. Bakın arkadaşlar, burada hemen like fiilinden sonra muz geldi. Yani isim gelmiş. Herhangi bir ek almıyor. Muzlar tabii çoğul. Bakın arkadaşlar, ikinci örneğimiz. My cat Gizmo likes popcorn. Kedim Gizmo patlamış mısır sever. Arkadaşlar yine burada bakın like'tan sonra hemen bir isim geldi. Bir de S takısına dikkat ediyoruz arkadaşlar. He, she, it'te S takısı. Fiilli örneklere bakalım sevgili arkadaşlar. Evet. My father likes doing gardening. Babam bahçeyle uğraşmayı sever. Bakın burada da like'tan sonra fiil gelmiş. Fiilimizi arkadaşlar ing takısı ing'yi unutmuyoruz. Diğer örneğimize bakalım. Hasan likes doing puzzle. Hasan puzzle bulmaca çözmeyi sever. Bakın arkadaşlar yine burada he, she, it'ten sonra s takısını unutmuyoruz. Özne fiilimize ve like'tan sonra gelen fiilimizde ing eki alıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi olumsuz cümlelerle devam edelim konumuza arkadaşlar. Olumsuz yaparken arkadaşlar yine I, you, we, they'den sonra don't like. Arkadaşlar bakın. Yine kendinden sonra isim ya da fiil gelirse ing takısını unutmuyoruz. Eğer öznemiz he, she, it'ten birisi ise yani Ali, Ayşe, Fatma gibi o zaman don't değil doesn't like oluyor arkadaşlar. Yine ondan sonra isim ve fiile de ing takısı geliyor. Hemen örnek cümlelerimize bakalım sevgili arkadaşlar. I don't like monkeys. Maymunları sevmem. But my father likes them. Ama babam onları sever. Bakın arkadaşlar I don't like ve kendinden sonra bir isim gelmiş. We don't fiilli bir cümlemiz bakın arkadaşlar. We don't like going shopping. Alışverişe gitmeyi sevmeyiz. Bakın like'tan sonra arkadaşlar fiile ing. Şimdi üçüncü tekil şahıslara örnek var bakın arkadaşlar. She doesn't like okra. O bamya sevmez. Doesn't like'tan sonra bakın arkadaşlar isim gelmiş. Diğer cümlemiz he doesn't like watching fantastic movies. O fantastik filmleri izlemeyi sevmez. Bakın öznemiz üçüncü tekil şahıs olduğu için doesn't like yapıyor, yazıyoruz. Ve fiilimiz arkadaşlar ing takısı yani ing eki ekliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de soru kelimelerindeyiz. Arkadaşlar sorularda yardımcı fiilimiz do ve does'ı başa alıyoruz bildiğiniz gibi. Öznemiz I, you, we, they'den biri ise do yardımcı fiilini, He, she, it'ten birisi öznemiz. Does yardımcı fiilini başa alıyoruz. Kişi kendine soru soramayacağı için arkadaşlar genellikle I ve we öznelerini kullanımında dikkatli davranmamız. Yani kendi kendine soru olmayacağı için genellikle bunlar çok sık kullanılmaz arkadaşlar. Örnek cümlelerimize bakalım. Do you like reading books? Kitap okumayı sever misin? Evet. Ya da üçüncü tekil şahıs. Bakın your mother demiş arkadaşlar. Yani bu she o zaman does'la beraber kullanıyoruz. Does your mother like traveling? Annen seyahat etmeyi sever mi? Bunlar evet hayır sorusuydu arkadaşlar. Bir de tabii bilgi soruları da olabilir. Örneklere bakalım. What do you like doing? Ne yapmayı seversin? Where do you like shopping at? Nerede alışveriş yapmayı seversin? Bakın bunlar hep bilgi sorusu arkadaşlar. Ya da who does your brother like studying with? Erkek kardeşin kiminle çalışmayı sever? Which food do you hate eating? Hangi yiyeceği yemekten nefret edersin diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konumuzu burada bitiriyoruz. Çalışmanızda başarılar diliyorum.